Ve bununla ilgili olarak da Cuma günü hafta sonunda Canan Kaftancıoğlu hakkında uydurulmuş davalardan bir tanesi daha devreye giriyor. Daha önce attığı tweetler yüzünden Canan Kaftancıoğlu için bir dava açıldı. Canan Kaftancıoğlu göreve geldiğinde Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısı yapıyordu ve onun için özel billboard hazırlandı, ışıklı ve Canan Kaftancıoğlu'nun resimleri, tweetleri ekrana getirildi ve Cumhurbaşkanı bir il başkanından duyduğu kaygıyı orada yansıttı ve Canan Kaftancıoğlu da onu haklı çıkarttı. İstanbul Belediyesi'ni alacağız demişti AKP'den ve aldı. Karşılığı da hemen geldi, dava açıldı. Toplumsal Bellek Platformu Canan Kaftancıoğlu ile ilgili olmak üzere bugün açıklama yapacak. Açıklama şu anda elimizde ve onlardan bir tanesi Metin Göktepe'nin ablası Meryem Göktepe telefon attığımızda. Meryem, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, günaydın, iyi yayınlar.
Evet, ben özetledim. Şimdi Canan Kaftancıoğlu sizin yakın arkadaşınız, siz yakınlarını kaybedenler olarak çok uzun mücadele arkadaşlığınız var. Ve onun bir gereği olarak da siz bugün böyle bir açıklama yapacaksınız. Bu bildiriyle ilgili kamuoyuna neler paylaşacaksınız?
O açıklamayı basına verdik elbette ama açıklamamızı duruşma günü saat 9'da Çağlayan Adliyesi'nde de yapacağız.
Evet.
Bu basın yoluyla teşekkür ederiz ayrıca gösterdiğiniz duyarlılığa. Şimdi ya, ne söylerim diye düşününce aklıma hemen şu geliyor. Canan Kaftancıoğlu tweetlerinde bir şiddeti övmüş mü? Bir şiddete teşvik etmiş mi? Kimin canını yakmış? Bence bunlara bakmak lazım. Canan Kaftancıoğlu düşüncesini söylemiş. Bu ülkede referandum yapılırken, 2010 referandumu yapılırken düşünceye özgürlük tırnak içinde diye gelenler bugün düşüncesinden dolayı bir kadını 17 yıla yargılıyorlar. Yargılanmasına vesile oluyorlar ya da çağrıcıları oluyorlar. Canan Kaftancıoğlu bizim bir yol arkadaşlığımız var, evet. Çünkü yakınlarını kaybetmiş ailelerin bir araya gelmesini sağlayan çok kıymetli bizim için ve Toplumsal Bellek Platformu'nun kurucusudur. Toplumsal Bellek Platformu da bu ülkede Biz yaşadık acıları, bizim bir geniş ailemiz var, bu aile daha genişlemesin diyerek ilk kez Hrant Dink duruşmasında bir araya gelerek bir görüntü vermiş bir aileyiz ve biz istedik ki bu aile hani o nefret dili, bu nefret dilini biz aslında şeyden tanıyoruz. Turan Dursun'a yapılan saldırıdan, işte Hrant Dink'e yapılan saldırıdan tanıyoruz. Biz diyoruz ki biz Canan Kaftancıoğlu'nu bu nefret diline kurban etmeyeceğiz. Baktığınızda Kemal Kılıçdaroğlu'na şiddet uygulayan kişiyi kahraman ilan eden, işte o şiddetin de ortamını hazırlayanlar bugün Canan Kaftancıoğlu'nun yargılanmasını isteyenler. Neden istiyorlar? 7 yıllık tweetler orada duruyorken niye bugün bu gündeme gelmiş? Çünkü hakikaten Canan Kaftancıoğlu hem bir kadın, kadın olması önemli, hem de bir kararlı duruşu olan bir, hakikaten İstanbul'u alacağım bir, İstanbul'u alan bir kadın, bir muhalif. Dolayısıyla biz bu yargılamadan bir şey çıkmayacağını, çıkmaması gerektiğini düşünüyoruz. İstanbul'u 800 bin oyla, fark oyla alan ya da sahip çıkan, hani demokrasiye sandığa, çünkü İstanbul sadece bir Ekrem İmamoğlu'nun oyunun iptali meselesi değildi. Bence ben bunu hep çok dillendirdim. Aslında bir demokrasi mücadelesine dönüşen bir şey oldu. İnanıyorum ki Canan Kaftancıoğlu'na da sahip çıkacaktır. Yarın saat 9'da Çağlayan Adliyesi'nde olacağız biz. Toplumsal Bellek Platformu aileleri ve tüm duyarlı insanların da orada olmasını da çağrıcıyız.
Evet. Peki Meryem, katıldığın için teşekkür ederiz. Bu dayanışma çok değerli. Canan Kaftancıoğlu aynı zamanda bir doktor, bir entelektüel ve Ümit Kaftancıoğlu'nun da gelini. Ümit Kaftancıoğlu da Türkiye'nin kaybettiği karşıt görüşler diye 12 Eylül öncesinde sırayla vurulan değerli TRT'ci, öykü yazarı ve edebiyat insanı. Katıldığın için çok teşekkür ediyoruz programa.
İyi yayınlar.
Biz bu davayı takip edeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarımız orada olacaklar.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Fadime Ana'ya da sevgilerimizi ilet lütfen. Metin Göktepe'nin ablası Meryem Göktepe telefon hattımızdaydı sevgili izleyiciler. Canan Kaftancıoğlu ile ilgili olarak desteklerini bildirdi. Evet, biz daha